Aa! Ah, ah, annemi özledim. Ben eve gitmek istiyorum artık. Ben de. Oh, İnci eline yapıştı sanırım. Evet, çıkmıyor. <laughs> Çok üzülüyorum. Keşke gelmeseydik. Of, sen istedin ama bu yola girmeyi. Ben öbür tarafa gitmek istemiştim. Hem teyzemlerin yaşadığı krallığı gösterecektim. Oraya da sonra gideriz diye düşündüm. Buradaki kapıyı görünce meraklandım. Biliyorsun ben çok meraklıyım. Evet, elimize düştünüz. Kaçış yolunuz yok. Ha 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 ha. Şimdi ne yapacaksınız bize? Üçüncü bu bir tuzağına. Üçüncü bu bir tuzağı. Çok kötü bir şey değil. Ama yine de canınızı yakacak bir şey. Kafanızdan aşağı koskocaman bir şelale düşecek. Vay! O. <laughs> Olamaz, sırılsıklam oldum. Hah. Bunu istiyoruz biz de. Ne yapalım? <laughs> Of ya, ben buradan çıkmak istiyorum. Hadi bir daha kapıya gidelim. Of, belki de o inci elindeyken buradan çıkamazsın. Bir düşünsene. Olabilir ama ben buradan çıkmak istiyorum. Ay, ay, evet, hadi açalım o zaman şu kapıyı. Açılmıyor ama anahtarı nerede? Bilmiyorum. Belki de inciyle açılıyordur. Belki de inciyi elimden bırakınca. Ama yapışık. Nasıl bırakacağım? Haklısın. Of ya. Bu kapının bizi itme özelliği mi var? Of, o inciyi elimden bir an önce bırak diyorum. Ya yardım etsen bırakacağım. Elime yapışık diyorum ya. Uf, ben buradan sıkıldım artık. Yeter ama ya. Eve gitmek istiyorum. Bir daha burayı gezmeye çıkmayacağım. Uf, teyzem de gelecek. Bize bugün ziyafet çekecektik. Ay, bize de halamlar gelecekti. Mahvoldu. Acaba bu çocuklar nerede kaldı ya? Ay, ben de merak etmeye başladım şimdi. Ay yeter ama ya. Yoklar yoklar. Aa, ben çok merak ediyorum. Acaba neredeler? Evet, ben de çok merak ediyorum. Yani daha yeni gittiler ve yoklar. Anne bana kısa zamanda gelirim dedi. Allah Allah, nerede bu çocuklar acaba ya? Ben de meraklanmaya başladım şimdi. Neyse, ben bir bakayım o zaman. Tamam enişteciğim, sen bak da gel çünkü biz çok meraklandık ve çok acıktık. Onlarsız da yiyemeyiz. Belki de gözlerini uzatmışlardır. Kötü düşünmenize gerek yok. Neyse, ben hemen bir gidip bakayım. Çok iyi olur.
Aa, burada bir kapı var. Aa babacığım. Canım kızım, sen neredeydin? Baba bunlar bizi yakaladı. Biz burayı yolu merak ettik ve geldik ama bizi yakaladılar babacığım. Çıkamıyoruz. Ancak sen oradan açabilirsin. Sakın o kapıyı açma. Başına çok kötü şeyler gelir. Evet, seni de bu tuzaklarına yakalarız. Çocuğum için her şeyi yaparım. Çıkt. Gelin çocuklar. İçeri aldı.